O zaman başlıyoruz şimdi yüz gelişimi. Yüz gelişiminde ilk gelişen yer neresi? Alt çene ve alt dudaklar. Önemli. Peki ne oluyor bakın? Lateral ve medial nazal kabartılar birleşiyor bir. İki, medial ve maksiller kabartılar birleşiyor. Medial ve maksiller nazal kabartılar üst çene ve üst dudağı meydana getiriyor yüz gelişiminde. Evet. DUS'ta bakın TUS'ta çıktı, çok ilginç. TUS'ta çıkan intermaksiller segment henüz DUS'ta çıkmadı. Dikkat edin. İntermaksillerden A, B, C, D seçenekleri hazır. Hangisi gelişir? Ya hep tane atarlar, hangisi gelişmez diye sorarlar. Gelişenlere bakalım. Üst dudağın filtrumu, üst çenenin premaksiller bölümü, üst çenenin dikkat premaksillerine eşlik eden gingiva, primer damak intermaksiller segmentten gelişir. Araya koyarlar sekonder damak. Nereden? O gelişmiyor. Dikkat, intermaksiller segmentten değil. Palatogeneze bakın. Maksiller kabartıdan gelişen sekonder damaktır. Sekonder damakta sert ve yumuşak damağın ön taslağını oluşturur. İntermaksiller segmenti bilmeden sınava girme, çıkacak.